İslam fıkhı terbiye edilmiş, affedersiniz haşa huzurunuzdan, bir köpeğin getirdiğini avını helal sayar. Terbiye görmüş bir av köpeği bir av getirse onun avı helaldir. O yenir. Ama terbiye edilmeyen bir köpek bir şey getirse onunki murdardır. Yenmez. Çünkü nasıl öldürdüğü belli değildir. Vahşice öldürmüş olabilir. Şimdi şu halde Cenab-ı Hak bizim nefsimizi kel en'am belhum adal diye tarif buyururken hep, hepimiz bunu nefsimiz üzerinde düşünmeliyiz. Yani bu şunun bunun nefsi değil, Ali'nin nefsi, Veli'nin nefsi veya kafirin nefsi, münafığın nefsi değil. Benim nefsim. Çünkü bu ayeti ben okuyorsam misal, kendimi muhatap tutacağım. Ben Kur'an'ı benim için okuyacağım. Kendi eksiğimi gidermek için, kendimi tedavi etmek için Kur'an'ı okuyacağım. Kur'an kel en'am buyuruyorsa hemen onu ben kendi üzerimde düşüneceğim. Yani adeta Rabbim bana hitap ediyor. Ey dört ayaklı diye. Başım yere düşmeli benim. Haya etmeliyim Rabbimden. Belhum adal buyurduğunda ben olabilirim diye düşünmeliyim. Ben o dört ayaklılardan da affedersiniz, daha adi, daha aşağı nefsim olabilir. Bu benim nefsim. Öyleyse bu nefsin terbiye edilmesi lazım. Bu nefisten Cenab-ı Hak kulluk istiyor. Terbiye yaparsa işte bunun ameli, ameli salih olur. Yaptığı av gibi. O kelbin avı gibi. Terbiye olmuşsa bu nefis, bu aşağılık olan nefis, terbiye edilmişse bunun ameli salihtir. Yoksa